Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Minhac isimli hadis kitabını okumaya devam ediyoruz. on altıncı bölüme baba geldik. Fitnecilere karşı teyakkuzda olmak. Başlık bu şekilde özgün olarak şöyle tercüme edilmiş. Kötü insanların yani mücrimlerin hangi yoldan gittiğine idrak etmek. Kötü insanların, mücrimlerin hangi yoldan gittiğinin idrakine varmak. İslam düşmanlarına ve onların tuzaklarına karşı dikkatli olmak. Aynı zamanda münafıkların sinsi planlarına karşı teyakkuzda, alarm halinde olmak ya da bunların işte önemi bölümü. Tek tek bu başlık maddelerini bir düşünelim Allah'ın izniyle. Ee, konu hadisler ve ayetlerle açıklanacak. Birincisi, mücrimler hangi yoldan gidiyorlar? Yani bunun farkına varacağız. Bize karşı olan, İslam'a karşı olan yöntemlerine, İslam dışı olan unsurların, Allahu Teala'nın istediği şekilde bir düşünce sistemi oturmamış zihnine, kalplerinde böyle duygu ve niyet gelişimi imkansız. Bunların bir dünya algısı var. Kadın algısı, erkek algısı, evlilik algısı, ekonomik piyasa algısı. Bunun üzerine hayatı oturtuyorlar ve bunlar ile birlikteyiz ya da bunların egemenliği altındayız. Yani İslam'ın egemen olduğu toplumlarda da Müslüman dikkatli olur. Karşısındaki düşmanın tavırlarına, içerideki mücrimlerin, sapmışların tarzlarına da dikkatli olur. Ama e, orada İslam'ın genel hakimiyeti e, onların bu yaptıklarını çoğu zaman e, siler, kaybeder Allah'ın izniyle. Tabii Müslüman yine dikkatli olur. Ama İslam'ın etkin ve egemen olmadığı bir toplumda e, bu çok daha zorlu bir durum. Düşünün, sisteme Firavun egemen, İsrailoğulları onun kölesi durumunda. E, Müslümanca refleks göstermeleri, düşünebilmeleri, tavır ortaya koyabilmeleri e, mümkün olmayabiliyor. Yani hele amel açısından izin vermiyor zaten sistem Müslümanlaşmalarına. E, evlerini istedikleri gibi inşa edemiyorlar. Evliliklerini istedikleri gibi gerçekleştiremiyorlar. Düğün dernek anlamında böyle bir zorlama da var orada. Biz git git yani eğitim aldıkları eğitim, gördükleri hayat onları onlara da benzetiyor. Biz bir süre sonra kalplerinde Müslümanlık olsa da e, hayatlarında e, gittikçe o kafirlerin e, unsurları, uygulamaları ya baskıyla ya da sevgiyle, yani onlara benzeme, özentiyle gerçekleşebiliyor. Şimdi yeniden bir Müslümanla dönür, dönüş yaparken, dönerken bizler e, Kur'an ve sünneti okuduğumuzda e, bunu iyice anlamaya çalışacağız. Yani yolumuz nerenin yoludur?
E, belki niyetlerimizde İslam vardır ama peki mücrimlerin tarzı, günahkarların yolu, yolsa eğer bunu anlamamız, kavramamız, e, bir feraset inşa etmemiz de gerekecek. Anlayabildiklerimi söylüyorum. Dolayısıyla onların kurdukları tuzaklar da var, planlar da var. Buna karşı da Müslüman, yani kafirler boş durmayacak. Şeytan bir düşman ve şeytanın e, hareketlendirdiği kendi elemanları var. E, Müstekbirler, zalimler, yeryüzü sömürücüleri ve bunların kurduğu medyatik şeyler e, söz konusu. Örneğin e, işte diziler, filmler, animasyonlar, e, şarkılar, türküler, giyimler, spor adı altında ortaya konulan uygulamalar, bu planlarla sanki doğalmış gibi, normalmiş gibi görülen pek çok şey aslında belki İslam'ın, Müslümanların, anlayışlarımızın, imanlarımızın köküne kibrit suyu döküyor. Buna karşı da Müslümanın bir dikkat kesilmesi lazım. Çünkü kafir uyumuyor. Onun düşmanlığı hep olacak, şeytanın olduğu gibi. Bir de İslam'ın etkin olduğu ortamlarda münafık diye bir sorun da var. İslam'ın etkin ve egemen olmadığı toplumda da kalbi mutlaka rahatsızlıklarla dolu. Yani zihni batıllaşmış, zihni kafir bilgilerle dolmuş, Müslüman gibi olsa da uygulamaları çok başka hale gelmiş. Kafirler gibi belki hatta neredeyse İslam'a ve Müslümanlara hor bakan anlayışlar var. Bunların oluşturduğu ajanvari tavırlar var. Müslüman bunların planlarına karşı da teyakkuzda olacak. Konuyla ilgili ayetler şöyle. En'am suresi ilk olarak وَكَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلِتَسْتَبِينَ سَب۪يلُ الْمُجْرِمِينَ. Suçluların yolu açığa çıksın diye ayetleri işte böyle ayrı ayrı açıklarız diyor Allahu Teala. Tafsil ederiz. Allah'ın ayetleri bize geliyor. Bu ayetler her birbirini tekrar açıklayan, anlatan ifadeler. Böylece suçluların yolu iyice ortaya çıkıyor. Mücrim tarzı belli olacak ve Müslüman ondan ayrı duracak. Zihin olarak da, kalp olarak da, sonunda eylem olarak da. Konunun birinci bölüm bu. Düşmana karşı teyakkuzda olmakla ilgili bir ayet-i kerime Nisa suresinde. Biliyorsunuz namaz olmazsa olmazımız ve bütün durumlarda da namazdan kopmayacağız. Bunun en güzel örneklerinden birisi de bu ayet-i kerime, yani korku namazı diye bilinen e, cephede sen onların, müminlerin arasında bulunup da onlara namaz kıldırdığın vakit içlerinden bir kısmı seninle beraber namaza dursun. Silahlarını da yanlarına alsınlar. Bunlar secdeye vardıklarında bir rekat kıldıklarında arkanıza düşmanın karşısına geçsinler. Sonra o namaz kılmamış olan diğer kısım gelsin, seninle beraber kılsınlar ve ihtiyatlı bulunsunlar, silahlarını yanlarına alsınlar. İnkar edenler arzu ederler ki silahlarınızdan ve eşyanızdan bir gafil olsanız da size ani bir baskın yapsalar.
Yağmurdan zahmet çekerseniz ya da hasta olursanız silahları bırakmanıza bir beis yoktur. Bununla birlikte ihtiyatlı olun, yani tedbirli olun. Şüphesiz Allah inkarcılara alçaltıcı bir azap hazırlamıştır. Yani Müslüman üzerine düşeni yapacak. Bu da mesela korku namazı. Namaz kılacağız ama namazla beraber e, teyakkuzlu bir namaz kılıyoruz. İşte bir bölüm namaz kılarken diğeri bekliyor. Sonra onlar kılıyorlar ve diğerleri bekliyor. Silahlarımız hemen yanımızda, ellerimizde. Böyle bir e, kulluk biçimini Allah bize emrediyor. Düşmanın varlığını Rabbim hiç yok saymıyor. Aman düşmanı yok, e, savaşa gerek yok, dünya güllük gülistanlık, bahar gelsin filan. Böyle bir e, aymazlıkla e, sadece olayı yaşadığımız yerin dünyanın nasıl kan dökücü ve fesat çıkartıcı insanlarla dolu olduğunu e, bilmezmiş gibi davranmak, toz pembe hayaller kurmak yanlış. Müslüman dikkatli olacak. Bir diğeri ayet Tevbe suresinde bir de zararlı faaliyetlerde bulunmak, küfre yardım etmek, müminler arasında ayrılık sokmak için ve öteden beri Allah ve Resulüne karşı savaşanlara üs olsun diye bir mescit yapanlar vardır. Mescid-i Dırar diye bilinen bir mescit yapıyorlar, görüntü mescit ama içerisinde ne var? Faaliyetlerin hepsi orada küfür için, ayrılık için, Müslümanlar arasında tefrika sokmak için, Allah ve Resulüne karşı savaşanların ortak gözetleme noktası olacak öyle bir yer. Bugünkü böyle görüntülüsü İslami olan ortamlar vardır belki böyle. Bunlara da dikkat etmemiz lazım. Yani bir şey nereye hizmet ediyor? Bu oluk, bu boru nereye doğru döşenmiş, suyu ne tarafa doğru akıyor? Müslüman akıllı olacak. Malına, mülküne, dinine, imanına, kendine, ibadetlerine dikkat edecek elinden geldiği kadar. Bunlar biz sadece iyilik yapmak istedik diye de mutlaka yemin ederler. Bir de yeminlerini kalkan ediniyorlar. Ama Allah şahitlik eder ki bunlar yalancıdırlar. Bir başka ayet-i kerime Bakara suresinden, İnsanlardan öyleleri vardır ki dünya hayatı hakkında söyledikleri senin hoşuna gider. Adamlar konuştukları vakit sözleri hoşa gider. Münafıkları Münafıkun suresinde de Allah-u Teala böyle anlatıyor. Konuşmaları böyle ağzı doldura doldura konuşurlar. Dünyaya ait konuştuklarında e, hoşuna gider. Yani adam bak güzel söylüyor, inşaatı iyi anlattı. İşte dünya yönetimini güzel söyledi. Yollardan güzel bahsetti. Evden, evlilikten, sorunlarımızdan, e, ekonomik, siyasi, işçilik, çarçurt bunlardan bahsederken e, pek iyiydi filan diye sözler hoşumuza gider. Hatta böylesi kalbinde olana, samimi olduğuna yani Allah şahit tutar.
Bir de derken Allah biliyor içimizi. Biz sadece ıslah istiyoruz. Biz insanların durumları düzelsin istiyoruz. Hayat şöyle şöyle olsun istiyoruz filan diye de Allah'ı şahit tutar. Halbuki o hasımların en yamanıdır. Ve huve eleddül hısam. Allah düşmanı ama bakıyorsun kaporta öyle değil. Görüntü bambaşka bir şey ifade ediyor. Fakat dili, o söylediği cümleler ne kadar hoşunuza gitse de, sizin içinizden geçenleri beslese de dikkat edeceğiz. Yani bu adam benim gibi konuşuyor, filan gibi söylüyor ama ne tarafa doğru gidiyor? Bu sözlerin çerçevesi ne? Kime hizmet ediyor? Yani forma ne tarafta? Adam işte A takımının e, sözlerini söylüyor ama attığı gol e, B takımını. Yani kime hizmet ettiğine de bakmamız gerekiyor. Olay nereye doğru varıyor? E, galiba Müslüman bunu, bu uyanıklığı elde edecek. Saf saf bakmıyoruz hayata. E, yani bunu isteriz. E, yani herkes hakkında hüsnü zanda bulunalım. Aman iyi niyetli olalım falan diye düşünüyoruz. Ancak e, dünya da böyle değil. Ta Allahu Teala ilk kurduğunda meleklerin ifadesiyle insanlar kan dökecekler, fesat çıkartacaklar. Yaratılır yaratılmaz başımıza ilk çıkan varlık şeytan. Yeryüzüne iniyoruz, bakıyoruz karşımızda Habil, Kabil ve işler değişiyor. Dolayısıyla Müslüman dikkat edecek hayatı yaşarken. Bir imtihan ortamındayız. Böyle denemeler olacak. Nifaktan, fısktan, cürümden imtihan oluyoruz. E, bu da Allahu Teala'nın kitabını çok okumakla elde edilecek bir şey. Müslüman Rabbin kitabını okudukça aydınlanır. Karanlıklardan aydınlığa çıkar. Ruhuna aydınlık gelir. Gözünün feri, e, bakış tarzı kuvvetlenir. E, ayırırız Allah'ın izniyle. Hidayet verir Rabbim bize. Okumaya devam. Ve özellikle böyle olmaktan da Allah'a sığınıyoruz. Yani ağzını dolduru doldura konuşan, ben şu anda hocalık yapıyorum, bir şeyler söylüyorum. E, sözlerimiz belki e, tesirli gibi oluyor. Ama e, ne, ne yapıyoruz? Nereye gidiyor bu cümleler? Ne niyetle söyleniyor? Niyet okuması yapmaya imkanımız yok ama Müslüman bakacak bu cümlelerin varacağı yer şurasıysa deyip dikkat edecek. Son olarak bir ayet-i kerime, yanlarına döndüğünüz zaman Medine'ye, Peygamberimizin bir savaşı anlatılıyor. Kendilerini rahat bırakmanız için size Allah adıyla yemin edeceklerdir. Artık onların peşini bırakın, yani münafıklar. Çünkü onlar pistir. Ricis diyor Allah-u Teala. Kazandıklarının karşılığı olarak, kazandıklarının karşılığı olarak varacakları yerde cehennemdir. Aman Allah'ım sen bizi koru.
Ebu Hureyre radıyallahu anh, Peygamberimizden hadis-i şerifler konuyla ilgili, mümin bir delikten iki kere ısırılmaz diyor Peygamber Efendimiz. Mümin bir delikten iki kere ısırılmaz. Uyanıktır. Hata yapar, ısırıldık. Tekrar parmağını sokmanın artık vazgeçer canım, şimdi tekrar bu işi yapmaz demenin bir anlamı yok. Müslüman uyanık olacak. Aynı yerden bir daha düşmeyecek. Aynı hataya bir daha bir daha düşmemeye gayret edecek. Bu günah anlamında değil. Özellikle baştan itibaren konuştuğumuz konuyla ilgili insanlarla olan ilişkimiz, kafirlerle olan durumlarımızda Müslüman aynı zaafı gösteremez, aynı hataya düşemez, dikkat eder. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu dikkatiyle alakalı bir rivayet. Ka'b bin Malik, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveye çıkacağı zaman asıl hedefi söylemezdi. Bir başka yere gittiğini zannedilmesini sağlardı. Nitekim hatırlayın, Mekke'den Medine'ye hicret ederken bile böyle direkt Medine yolunda gitmedi. Saptı, saklandı, böyle yolu değiştirdi, önlemler aldı. Çünkü düşmanını tanıyor. O da onlara bir şey yapacak, hile yapacak, yolu değiştirecek, aldatacak, gidecek. Hedefi farklı. Buna aldatma denmez. Dini, dini olarak bir yapı değil. İnsanları din konusunda aldatmadıktan sonra sosyal hayatta da tabii ki Müslümanca bir hayatın içerisinde kazık atmıyoruz, aldatmıyoruz. Burada savaş ortamlarında düşmanla olan ilişkilerimizdeki olan uyanıklıktan bahsediyoruz. Misver bin Mahreme ve Mervan radıyallahu anh, Allah ikisinden de razı olsun, Hudeybiye kıssasını anlatırken şöyle demiş: Beni Kinane'den bir adam Kureyş'e, onun Resulullah'ın yani yanına ben gideyim bir bakayım dediler dedi, yani bir elçi gibi. Onlar da git diye cevap verdiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabına doğru yaklaşınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bu filancadır. Onun kavmi hacda kesilen kurbanları çok önemser. Kurbanları onun göreceği şekilde salın. Peygamberimiz muhataplarını da tanıyor. Kurbanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi salındı ve insanlar o adamı telbiye getirerek karşıladılar. Adam bunları görünce Subhanallah, bu insanların beytten alıkonulmaması gerekir, Kabe'den alıkonulmaması gerekir dedi. Arkadaşların yanına, yani Kureyş'in yanına dönünce dedi ki kurbanlarda kılade ve işar vardır. Yani hac ve umre münasebetiyle kurban edilecek hayvanlara böyle bir takım şeyler takılıyordu. Ee, arkadaşların yanına gidince böyle söyledi. Bence onları beytten alıkoymayın. Ama dinlemediler. Sonra iş anlaşmaya vardı. Yani Peygamber Efendimiz e, insanları nasıl etkileyeceğini de biliyor. Bu yöntemleri de kullanıyor.
Samimi mi? Samimi. E zaten işte ne amaçla geldirir o amaçla. Fakat bir de insanlar ikna etme yöntemleri de var. Algı operasyonu yapıyor çünkü kafirler. Düşmandır, bizimle savaşmaya geliyor, niyeti bunun bozuktur gibi belki sözler var. Ama Peygamberimiz de bunun böyle olmadığını izah etmek durumunda. Ayşe annemiz Peygamberimizin hicret yolculuğunu bize anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir başta Beni Dil'den bir adamı rehber olarak tuttular. Sonra Abd bin Adi oğullarından As bin Vail'in ailesiyle anlaşma yapmış ve Kureyş kafirlerin dininden olan bu işte mahir bir adamı rehber olarak tuttular. Yani onurlu bir adam. Daha evvel Hilful Fudul'da yer almış, böyle güzellik, bir, adaletli bir işte yer bulmuş bir adam. İşini de yani kılavuzu da güzel yapan birisi. Ağzı güvenilir, sessiz. Binekleri ona verdiler. Üç gece sonra Sevr mağarasında buluşmak üzere de sözleştiler. Adam kafir ama işinde mahir e, ve güvenilir, satmayacak bir tip. Bunu Müslüman tanırsa kafirle de işbirliği yapılabilecek demek ki. Değilse sıkıntı. Üçüncü gecenin sabahında bineklerle birlikte geldi ve yola çıktılar. Yanlarında Amir bin Füheyre, Beni Dil'den olan rehber vardı. Onları Mekke'nin aşağısından sahil yolundan götürdü diyor Ayşe annemiz. Anladığımız yani Müslümanlar dikkatli oluyorlar, tedbirli oluyorlar, uyanık oluyorlar, insanları tanıyorlar ve buna göre bir hareket gerçekleştiriyorlar. İçinde yaşadığımız toplumda da bütün bu işleri yaparken çevremizde hepsinden olacak. Dikkatli olmak gerekecek, anlamaya çalışacağız, kavramaya gayret edeceğiz ve bileceğiz ki İslam'ın egemen olmadığı toplumlarda suizan esastır. Yani hemen herkese kendimizi veremeyiz, teslim edemeyiz. Hemen çok da güven duyma imkanımız olmayabilir. Güvensizlik zor bir iş ama başımıza geleceklerin önüne geçmesi açısından da Müslümanın gözü açık, kulağı açık, kalbi açık olması lazım. Kalpleri açan Mevlamız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.